Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere müjdeli bir haberim var. Gözünüz aydın, pazarlar açıldı. Kahramanmaraş bölgesindeki pazarların hepsi açıldı şu an için. Hepinizi bekleriz. Arkadaşlar, piyasayı yorumlayacak olursak bu hafta geçen haftaki alınan kararla Eskin yurt dışına 5000 tonluk karkas kuzu ihracatını durdurması sonucunda tekrardan yükseliş durağan hale geldi. Geçen haftayla pek bir fark yok kesim fiyatlarında. Bölgemizde 240. Manzaraya dönelim, öyle devam edeyim ben. O ihracatın feshedilmesi dolayısıyla fiyatlar durağanlaştı. Geçen haftayla bir değişiklik yok gibi. Şimdi pazarlar açılacak. Pazarlar açıldığında da göreceğiz yani. Arz talep dengesine göre fiyatlar nedir ne değildir. Pazarlar net olarak görmeyince biz de tam bir fikir elde edemiyoruz. İnternet üzerinden satış yapılıyor ama en iyisi pazar. Hepsini yerinde görüyoruz. En doğru bilgiyi de pazardan almış oluyoruz. Pazarları gördüğümüz zaman daha iyi içimize oturuyor. İnsanlar da böyledir. Yani birçok insan pazarı görmeden satmak istemiyor. İnternetteki ilanları falan görüyor ama yine de pazarı görmek istiyor. Çok coşkulu bir pazar olacağını düşünüyorum ben önümüzdeki hafta. İnşallah ben de çekim yapacağım. Onun haricinde arkadaşlar faiz kararları, faiz oranı 230'a çıkartıldı. Bu faiz oranının yüksek olması hayvancılığa ve diğer sektörlere uzun vadede ciddi zarar verecektir. Çünkü insanlar zaten bu işten çekiniyorlar. Paralarını faize yatırırlar. Faizlerini yerler. Yani bizim gibi herkes öyle faiz hassasiyeti olan insanlar değil. Birçok parası olan insan faize yatırdı. Yani KKM dediğimiz kur korumalı mevduata yatırdılar zaten. Hayvan sayısında ciddi bir düşüş var arkadaşlar. Küçük başta 3 milyon. Yanlış rakamlar yanlış vermeyeyim inşallah. Büyük başta da 330 bin hayvan sayısında düşüş var. Bu da önümüzdeki günlerde hayvan fiyatlarının yükseleceğine dair bir veri olmuş oluyor. Bunun için de yani yurt dışından ithal edilen hayvanlar ara ara piyasaya sürülüyor. Ucuz olaraktan kasaplara dağıtılıyor. Bu da fiyatların çok aşırı şekilde yükselmesine engel oluyor. Ama buna rağmen yine de fiyatlar düşer mi derseniz düşmez. Sadece yükselişi daha az yükselir fiyatlar. Yani fiyatlar bir anda yükselmez de enflasyon oranına göre yükselmiş olur. Çok aşırı bir yükselme beklemiyorum ben. Az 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 üstüne koyar. Ülkemizdeki enflasyon oranı da çok yüksek. Bu da zaten aslında bizim belimizi büken şey. Çok şey kazandığımızı zannediyoruz. Ama gel gör ki O iş öyle olmuyor yani. Bir şey almaya çalıştığımız zaman o şeyi tekrardan almaya kalkıştığımızda, diyelim ki elimizdeki tosunları sattığımızda tekrardan yeni bir tosun almaya kalkıştığımızda görüyoruz ki hiç şey yerinde durmamış. Yani veya başka bir ürün almaya çalıştığımızda, Allah'tan ki bu sene yem, arpa özellikle, besiciler özellikle onu çok iyi değerlendirdiler. 5 liradan falan almış oldular. Yani çok uygun bir fiyata arpayı almış oldular. Saman hakeza, saman da aynı şekilde çok fazla yükselmedi geçen seneye oranla. Bunlar bir avantaj ama onun haricindeki şeyler hep yükseliyor. Yükselecektir de yani kış aylarına doğru döndüğümüzde bu fiyatlar yükselecektir. Bu da piyasayı yükseltecektir. Bu enflasyonu çok iyi bilmek gerekiyor. Yoksa kazandığımız zannederiz, kaybederiz yani. Boşta kalmamak gerekiyor. Hayvanımızı kestirdiysek hemen yerine yenisini koymamız gerekiyor. O kadar kaypak bir piyasa var ki yani günden güne değişiyor. Anında her şey alt üst olabiliyor. Onun için ben beklerim. Güzün meradan hayvanlar indiğinde insanlar satmak ister, bir yığılma olur. O zaman alırım diyenler bence çok ciddi bir risk alıyorlar. Bu riske girmesinler. Birçok insan zaten girmedi bunu. Piyasayı çok ciddi şekilde takip etmeyenler buna girmiş olabilir. Düşebilir mi? Düşebilir yani. Bu insanların şeyine bağlı. Bir panik yaptırırlar. Büyük balinalar panik yaptırıverdiklerinde hemen satmak isteyebilirler. Ben buna karşıyım. Yani fiyatlar ani düşmelerde satmayın derim ben malınızı. Alabilen alsın, o bir imkandır. Çok ciddi bir fırsattır. O şekilde alabilen alır. Ama ciddi şekilde piyasaları takip ederekten almanızı, satmanızı tavsiye ederim. Ben o şekilde yapmaya çalışıyorum. Tabii ki herkes kendi işini en iyi yöneten kendisidir. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. İnşallah daha sık hayvanlarla alakalı artık pazarlarda açılacağı için videolarımızı çekeriz. Daha sık buluşuruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.